Uşak'ın altyapısı doksanlı yıllara aittir. Ödenek doğru yerlerde kullanılmamıştır. İlgili idareler gereklileri, tedbirleri almakla mükelleftir.
Uşak İnşaat Mühendisler Odası Başkanı Ümit Alp, geçen günlerde yaşanan sel ile ilgili basın açıklamasında bulundu.
Bugün basın açıklaması ile bu sel felaketinin niye olduğunu anlatmaya çalışacağım.
Alp, doksanlı yıllara göre Uşak'ın büyüdüğünü fakat altyapısının büyümediğini ve yüzeylerin toprak yerine beton kaplı olduğundan bahsederek yağmur suyunun yer altına geçmesinin mümkün olmadığını söyledi.
Uşak'ın altyapısı yağmur suyu, kanalizasyon ve içme suyuyla ilgili altyapısı doksanlı yıllara aittir. doksanlı yıllardan sonra noktasal çözümler hariç altyapımıza büyük bir ilave yapılmamıştır. Yani Uşak doksanlı yıllarda bir bölü yirmi beş binlik haritada göründüğü gibi şöyle mütevazi bir alandı. Bakın buralarda tabii e, bu fotoğrafı anlatmam zor ama biraz sonraki fotoğrafla daha iyi anlaşılacaktır. Ama iki binli yıllara geldik. Uşak şehri büyüdü. Bu hale geldi. Yani dört beş kat doksanlı yıllara göre büyümüş oldu. Ama altyapısı maalesef büyümedi. Öyle olunca yağmur suyuyla ilgili konularda bu sonradan ilave olan alanların yağmur sularıyla ilgili drenaj sistemleri yeterli hesaplamayla sistemlere aktarılamadı. Ve de şehrin içinden geçen dereler unutuldu. Biz şehrimizin yollarını asfaltla kapladık. Yani suyun, yağmur suyunun yer altına geçmesini azalttık. Neler başka hata yaptık? Binalarımızın hepsinde bahçeler vardı. Şehirdeki tüm binalar yaklaşık yüzde kırkında bina, yüzde altmışı da bahçeydi. Ama bugün şehirdeki yapılmış binaların düzeyine baktığınızda şehirde binalar arsası ne kadarsa o kadar ya da yüzeyi bahçe değil, e, toprak değil, beton kaplama. Bu yüzden de e, suyun, yağmur suyunun yer altına geçmesi mümkün değil.
Alp, sel felaketi için gönderilen ödeneğin doğru yere kullanılmadığından bahsederek uzun zamandır belediyedeki komisyonlara davet edilmediklerini söyledi.
Şimdi bir başka konuda E, bin dokuz yüz doksan dokuz sonu veya iki bin yılında Uşak Belediyesi e, bu benzeri bir sel felaketinden dolayı Afet Fonu'ndan e, o zaman Koray Aydın e, Bayındırlık ve İskan Bakanı'ydı, yanlış hatırlıyor olabilirim. Onun direktifleriyle Uşak iline Afet Fonu'ndan bu yağmur hattı problemleri çözülmesi için bir ödenek gönderildi. Fakat bu ödenek hangi amaçlarla kullanıldığını bilmiyoruz. Bugün de yağmurla ilgili sel felaketi yaşadığımıza göre demek ki bu ödenek doğru yerlerde kullanılmamıştır. Niye bu problemleri yaşıyoruz? Bu dertleri Ümit Bey siz biliyorsunuz da niye anlatmıyorsunuz diyeceksiniz biraz bir şeyiniz. Biz uzun zamanlardır e, belediyedeki bu tip komisyonlara davet edilmiyoruz. Daha önceleri davet edilirdik. Yani beş bin üç yüz yetmiş üç sayılı belediye kanunun sanırım neyse ilgili maddesinde diyor ki e, kamu kuruluşu niteliğindeki kuruluşlar ve S T K'lar komisyonlara davet edilir. Hiçbirine davet edilmiyoruz. Daha önceki dönemlerde davet edilirdik. Şimdi edilmiyoruz. Bu ne demektir? Biz bilgilerimizi aktaramıyoruz belediyeye.
Ümit Alp, Uğur Medya muhabirinin belediye esnafın zararını karşılamakla mükellef mi sorusunu cevapladı.
Ee, İsmet Paşa Caddesi'nin arkasında bulunan Adaş Sokak var. Orada belediyenin bir yol yapım çalışması vardı. otuz bir Ağustos tarihinde oradaki esnaf belediyeye yolu yükselttikleri gerekçesiyle dilekçe vermişti. En ufak yağmurda bizim dükkanımız su basacak diye. iki Eylül'de de zaten ilk önce bu yağış yaşandı ve e, hepsinin bodrum katı tamamen ağzına kadar su oldu. üç yüz bin lira beş yüz bin lirayı bulan zararda olduğunu söyledi esnaf. Bunun dışında Ayakkabıcılar Çarşısı'na yakın Fabrikalar Caddesi'nde de aynı sorun oldu. E, hukuksal açıdan belediye hata altyapıda olduğu için bu esnafın zararını karşılamak zorunda kalır mı?
Şimdi e, yurt dışındaki bir olguya baktığınızda idareler yaptıkları ya da yapmadıkları görevleri karşılığında olaylardan halkının zarar görmesi durumunda bunu karşılarlar. Türk hukukunda bu nedir? Bunu detaylı olarak bilemem. Fakat ilgili idareler gereklileri, tedbirleri almakla mükelleftir. Belediyeler sel felaketinin yaşanmaması için gerekli tedbirleri almakla devlet su işleri ve diğer kurumlarla beraber zorunludur. Görevleri yasada yazılmıştır. Ama e, buradan tazminat konusuyla ilgili kısmı hukuki bir konudur. Bu konuda özel bir bilgim yok.
Kim karşılayacak kardeşim bunun zararını bana?